Merhaba Sarı Kırmızılılar. Bugün sizlerle sıcak ve şaşırtıcı bir haber paylaşacağız. Galatasaray'ımızın yıldız forveti Mauro Icardi'nin gündemdeki bomba transfer gelişmelerini konuşacağız. Hazır olun, çünkü açıklayacağımız bu haberi kimse beklemiyordu. Gerçek bir Galatasaray taraftarıysanız bu videoyu sakın kaçırmayın. Öncelikle Icardi'nin Galatasaray'daki parlak kariyerine bir göz atalım. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yolunda attığı kritik gollerle büyük rol oynayan Icardi, performansıyla taraftarların kalbini fethetti. P S G'den bonservisini aldığımız bu Arjantinli golcü, bu sezonda gol krallığında zirvede yer alarak Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Ama şimdi transfer piyasasında bomba gibi bir haberle karşı karşıyayız. İtalyan basınına göre Mauro Icardi kimsenin beklemediği bir transfer hamlesi yapmaya hazırlanıyor. Söylentilere göre Icardi sezon sonunda Serie A'ya geri dönüyor olabilir. Özellikle lige yeni yükselen Como'nun sezon sonunda Arjantinli yıldızı kadrosuna katmaya hazırlandığı iddia ediliyor. Bu haber spor basınında geniş yer buldu ve tüm Galatasaray taraftarlarını şok etti. Bu haberin sindirilmesi zor olabilir, biliyoruz. Icardi, P S G'den kalıcı transferi sonrası bu sezon gösterdiği muazzam performansla taraftarlarımızın göz bebeği oldu. Olası bir ayrılık hepimizin kalbinde derin bir etki yaratacak. Ama arkadaşlar, henüz kesinleşmiş bir şey yok ve o zamana kadar takımımıza ve yıldızımıza desteğimizi sürdürelim. Bu ve diğer Galatasaray haberleri için kanalımızda kalın. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güçlü ol Galatasaray, birlikte daha güçlüyüz. Peki siz bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Taraftarlar ve Icardi'nin geleceği ne olursa olsun Galatasaray'ımıza destek olmaya devam edelim. Hoşça kalın.